Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle yedinin katları artı dört ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Modelimiz dört sıradan oluşmaktadır. Şöyle birinci sıra ön yüzündeyim. Bir motif üzerinden anlatacağım. iki tane ters örüyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ters. Model kurulumumuz arkadaşlar iki ters beş düz, iki ters beş düz olarak kuruyoruz. Arka yüzünü çevirdim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki tane düz, beş tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. iki tane ters örüyorum. Şimdi burada düz olan ilmeklere geldiğimde bu iki ilmeğimi şöyle biraz gevşetiyorum. Sonra yandan giriyorum ve bir tane ilmek çıkarıp bırakıyorum ve tek ilmeği düşürüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane bu ilmeğimi de düz olan iki ilmeğimi de tek ilmeği düşürerek kesiyorum. İki tane ters örüyorum. Ve burada bakın üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Dönüyorum. Modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. beş ters iki düz arka yüzündeyiz. Bu motifimizi dört sırada bir tekrar edeceğiz. Bir kez daha yapalım. iki ters beş düz.
Kenar ilmeğini de ördüm. Ve bu model gerçekten ördükçe ortaya çıkıyor. İki tane düz, dört beş tane ters. İkinci sıra arka yüzündeyim. İki tane düz ve kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. İki tane ters ördüm. Sonra iki ilmeğimi böyle biraz genişletiyorum. Sonra yandan giriyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıp iki ilmeği düz yönden keserek iki tane ters örerek sıramı tamamlıyorum. Böylelikle sıramı tamamlamış oldum. Sizler için kamera arkasında şöyle hazırladım. Dilerseniz sizler de bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz. İster yetişkinlerde ister çocuk örgülerinizde tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.